Herkese merhaba. Umarım çok keyifli bir bayram geçiriyorsunuzdur. Ağzınızın tadı yerindedir. Sevdiklerinizle beraber keyifli zamanlar geçiriyorsunuzdur. Bu sefer başlık belki dikkatinizi çekmiştir. Katil Fırça. Şimdi diyeceksiniz ki bu adam hep böyle sevgi pıtırcığı gibi sevelim, birbirimize saygı duyalım falan derken katil fırça <laughs> nereden çıktı diye anlatacağım biraz sonra. Ben arabasını çok seven bir insanım. Çocukluktan beri böyle ama. Yani ben 9 yaşında babam söz vermişti, Allah rahmet eylesin, araba kullanmayı öğreteceğim diye. Bir çayır çimen bir yerlerde altıma battaniye koyarak da öğretti adam. Rahmet olsun. Sonrasında da her tarafını takip ettim. Yani şurasından ses geliyor, burası çizik falan filan. Hala da öyle. 54 yaşındayım, 30 küsür senedir araba kullanıyorum. Şirket arabası olsun, kendi arabalarım olsun hiç fark etmez. Ben arabayı hep sevdim. Başkalarının arabalarını bile sevdim. Arabayı sevmezsen kullanmak çok manalı gelmiyor bana. Çünkü trafik var falan, her şey üstüne üstüne gelir insan ya arabanın içinde. Ve etrafta bunu hissediyor zaten. Yani siz araba kullanmayı sevmiyorsanız zannetmeyin ki bunu bir tek siz hissediyorsunuz. Etraf da hissediyor. Çünkü arabayla bütünleşmiyorsunuz, trafikle bütünleşmiyorsunuz. Eğer ki araba sevmiyorsanız zaten bence metro, metrobüs falan neyse vapur, o hangi şehirden seyrediyorsanız o şehrin imkanlarıyla bir yerden bir yere gitmek daha rasyonel. En azından otopark sorunu yaşamazsınız. Ama araba seviyorsanız bu benim için son derece kıymetli bir şey. Arabanıza da çok iyi bakmanız lazım. Hele şimdi daha da iyi bakmanız lazım. Ortalama araba 1 milyondan başlıyor. Yani paralar aldı başını gitti. Bunları konuşunca da birileri sinirleniyor. Diyor ki halkı kin ve şiddete sevk ediyorsunuz falan diyorlar ama değil. Yani eskiden arabanın alınabilirliği daha yüksekti. Yani bir insan biraz para biriktirip peşinat yapıp sonra maaşından taksit ödeyerek falan araba alırdı. Bizim zamanımız böyleydi ve farklı bir ülkeden de bahsetmiyorum. Türkiye'de böyleydi bu iş arkadaşlar. Şimdi araba almak bir hayal. Yani insanlar karnını zor doyururken araba almayı düşünmeleri gerçekten mucizevi bir durum haline geldi. Birileri için değil tabii. Neyse, şimdi araba bu kadar zor alınır bir şeyken kazara bir arabanız varsa, daha önceden aldıysanız, <laughs> ailenizden miras kaldıysa, bir şekilde denk getirip aldıysanız, ya çok rica ediyorum şu arabaya iyi bakın ya. Yani 4 sene 5 sene taksitle alıyoruz arabaları. Sonrasında da abuk subuk şeylerle bu arabalara zarar vermemek lazım. Mümkün olduğu kadar iyi bakmak lazım. Nerede yıkattığına dikkat etmek lazım. Şimdi katil fırçaya geliyoruz. Şimdi benzincilerde ucuz konuşamıyorum bile yani düşünün. Ucuz yıkamacılar var ya. Yani düşündükçe geriliyorum çünkü. Şimdi bazıları para atıyorsunuz, elinizde pompayla bir köpük dönüyorsunuz, su tutuyorsunuz. Bu nispeten fena değil. Onda da ne kadar asitli bir şampuan, bir köpük sıktığınızı bilmiyorsunuz. O da kötü ama nispeten. Bunun bir de fırçalı olanları var.
Şimdi böyle döne döne makineye giriyorsunuz. Araba böyle hışır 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 bir sesler içinde. Eğer içindeyseniz dinlerseniz o sesi de. Bir haşır huşur bir şeyler oluyor. Çıkıyor, sonra hava üflüyor makine. Üstündeki su gidiyor. Sonra siz elinizdeki bezle camı siliyorsunuz falan. Ucuza mal oluyor. Zannediyorsunuz. Ucuza falan mal olmuyor. Çünkü normalde siz vermeniz gerekenden tamam 150-200 lira belki eksik veriyorsunuz ama arabanın boyasına verdiğiniz zararı düşünürseniz yıkama size çok pahalıya geliyor arkadaşlar. Arabanın üstünde, sacın üstünde daha doğrusu 120 micron bir kalınlık var. Bunun 40 mikronu ortalama konuşuyorum. Japon arabalarında daha düşük, Amerikan arabalarında ve Volvo tarzı araçlarda daha yüksektir bu seviyeler. 120 mikronun 40 mikronu vernik, altında 40 mikronu boya, onun altındaki en alt katmanda astar ve hazırlık katmanları olarak düşünün. Siz arabayı fırçayla yıkattığınızda vernikten sürekli alıyorsunuz. Vernik bittiğinde, biraz egzajere ederek söyleyeyim, boya güneşten yanıyor. Hani böyle leke leke oluyor ya arabanın üstü, güneşten yandı diyoruz. Onun sebebi verniğin olmaması. Hani siz şimdi tasarruf ettiniz, fırçaya soktunuz arabayı veya asitli şampuanlarla yıkattınız ya, o vernik inceliyor. İncele incele de bitiyor. Ne yapıyorsunuz? Çok çizik oluyor. Diyorsunuz pastacılığa yaptırırım. Tamam, pasta yaptırıyorsunuz. Pasta ne demek? Bir kimyasalla üstündeki çiziklerin, kılcal çiziklerin alınması ve altındaki temiz yüzeye ulaşılması demek. Bir başka deyişle 40 micron dedik ya verniğe. Onun 10 mikronunu alıyorsunuz, alttaki 30 micron pırıl pırıl çıktı. E hadi bir pasta, iki pasta, üç pasta, kaç kere pasta yaptıracaksınız ki? Esas olan çizmemek. Onun için arabayı fırçayla yıkatmamak. Boyanızın katili fırçalardan uzak durmak. İşte katil fırça buradan geliyor. Sizin arabanızı korumanız için çok basit tedbirler almanız gerekiyor. Demiyorum ki arabanıza çok büyük paralar harcayın, boya korumalar yaptırın. Keşke yaptırabilseniz ama buna imkanınız olmayabilir. Ama en azından ayda bir kere mi yıkatıyorsunuz, iki kere mi yıkatıyorsunuz? Bunu düzgün bir yerde lütfen yıkatın. Sorun. Yıkamacıya sorun, şampuanınız, köpüğünüz asit içeriyor mu diye sorun. Bu ayıp değil. Sebebini de söyleyeyim. Eğer ki içinde asit yoğunluğu olan bir köpükle arabayı yıkatırsanız yıkamacı 20 dakikada bir araba çıkartıyor. Ve gün içinde daha çok araba yıkadığı için daha çok para kazanıyor. Düz mantık. Adam maaş ödeyecek, elektriği var, suyu var, kirası var. Adam haklı. Ama siz de haklısınız arkadaş. Yani arabaya bir dünya para vermişsiniz. Varsın yarım saatte bitsin, 40 dakikada bitsin. Ama arabaya zarar vermeden yıkansın. Asla fırça değdirmeyin arabaya. Yani gözünüzü seveyim ya. Ben arabayı çok sevdiğim için bu konuda çok hassas davranıyorum belki. Belki gereksiz duygusal davranıyor olarak da hissedebilirsiniz beni ama lütfen kendi emeğinize biraz daha saygı duyun. O arabayı almak için neler çektiğinizi unutmayın. Arabanızı lütfen düzgün yerlerde yıkatın. Şimdi bir iki güne bitiyor bayram. Hangi gün seyrediyorsunuz bilmediğim için böyle geniş söylüyorum.
Tatil dönüşü olabilir. İşe gitmeden önce arabayı yıkatacağım diyebilirsiniz. Çok rica ediyorum, arabanızı güvenebileceğiniz bir yerde yıkatın. Eğer alışkanlığınız olan bir yer varsa ona çok daha rahat arkadaşlık oluşmuştur. Ona çok rahat sorabilirsiniz asitli mi asitsiz mi kullandığınız köpük diye. Lütfen arabanızı koruyun. Kendi emeğinize saygı duyun. Ne kadar zorlukla elde ettiğinizi ve bir sonrakine ne kadar zorlukla alıp alamayacağınızı da bilmiyorum ya, alabileceğinizi düşünün ve lütfen bu konuda biraz daha dikkatli olun ya. Araba konusunda çok duygusal bulabilirsiniz beni çünkü çok seviyorum. Bu önlenebilir bir şey değil. Arabaları çok seviyorum. Bu konuda çok hassas davranıyorum. Sizleri de çok seviyorum. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Biz bu konuları işlemeye devam edeceğiz. Farklı farklı konuları konuşmaya devam edeceğiz. Ve her konuyu da benzer sürpriz bakışlarla paylaşacağız sizinle. Bir sonraki paylaşıma kadar kendinize çok iyi bakın.